Bu benim ikinci videom. Bugün Soolsteels sunucusunu deneyeceğiz. Ve bu videoyu ben editlemeyeceğim.
Evet.
Abim editleyecek. Maceraya başla diyelim, başlayalım.
Aa, seni gördüm. Gel gel.
Hemen macerayı yapalım.
Kardeşim ben bir sunucudan çıkıp girmem lazım.
Hemen harici sunucuya bağlanıyor. Maceraya başlayalım hemen.
Sunucular. Soulsteel oyna. Basma hemen ya. Beni de beklesene.
Yok.
Ben de geleceğim. Ama ben de geleceğim. Ben de bak.
Evet arkadaşlar, bu biz yani bir önceki video okumaya gerek yok, kapat diyelim.
Bir önceki videoda benim çok kötü.
Kerem mi yanımdaki?
Eski önceki videonun çok kötü.
Yok, Kerem değilmiş.
Yok bekle, ben daha maceraya başlayıp tek tıkladım.
Maceraya ben girdim valla.
Beklesene beni.
O kılıç güzelmiş.
Senin girmen için bekliyorum. Bu sunucuda bu arada birbirine katılmak ya. O yüzden farklı sunucularda da olabilir büyük ihtimal.
Evet, büyük ihtimal.
Geliyor.
Al. Şöyle birazcık ses kısalım.
Ben şu an harici sunucuya bağlandım. Dünya oluşturuyorum.
Video çok ses gelmesin. Kaza alanından çıkmanın.
Kanka. Bakayım sen burada mısın? Neredesin sen?
Ben bir şeyler kesiyorum.
Ben şu an oyuna girdim. Ya kesme oğlum, beni bekle ya. Daha ileriye gitmiş. Onları kesmeye devam et. Ben de geleceğim oraya.
Tamam.
Ben şu an kesme yerindeyim.
Ben de bir şeyler kesiyorum.
Kesme yerinde ilerledim mi?
Yo, başındayım.
Mesela öyle Nether portalı var burada bir tane. Orayı gördün mü hiç?
Yo, ben daha maceradayım.
Ya lan ben de maceradayım zaten ya. Herkes macerada. Bir lan Nether portalına girmen lazım.
Ben şu bir şeyler kestiğimiz yerden bir ilerleyeyim.
Aynen, orada Nether portalı yer var.
He, Ender portalı yerini buldum.
Yabancı Nether portalı. Yabancıyla konuş görevi. Devam et, devam et, devam et. Tamam. Yabancıyla konuştum. Ve yıkık tapınağa gir dedi bana.
Evet.
Şimdi yıkık tapınağa gireceğim.
Yabancı ile konuşun görev var bende.
Ha.
Buradan nereye gidiyoruz?
Şimdi yıkık tapınak neresi? Onu da bilmiyorum. Aa, girdim. Yıkık tapınağa girdim. Para toplayacağım burada.
Yabancı ile konuş. Herhalde Auruno. Şans daha burada çıkmadı.
Aynı sunucuda değiliz ya. Çok kötü.
Devam.
İmkansız bir şey herhalde zaten aynı sunucuda olmamız.
Yıkık tapınağa girin.
Neyse farklı yerlerde video çekelim.
Yıkık tapınağa nereden giriyoruz ki?
Hayır. Hayır anahtar. Yenilgi oldum. Kanka hani böyle değişik bir şey var ya. Ateş ruhu şeyi. Bu böyle bir tane. Ruh değil ya.
Aşağıda mı?
Bakın yukarıda. Nether portalının yanında direkt.
He.
Ona gir. Oradan Enter to Dungeon de.
The Dungeon. Aynen buldum.
Tamam. Bu ama
Benim sürem azalıyor, ben hemen şunu da toplayayım.
kötü.
Hayır, zaman bitti ya.
Evet ya bende de.
Eğri kılıç.
Kapa. Eğri kılıç da kötü bence.
Evet, hemen bir malzeme toplayalım arkadaşlar.
Ama şu an burada para toplamamız lazım bu şeyin önemli.
Evet, ben
Ortadaki kasaya kilit bulup ortadaki kasayı açacağız galiba.
şuradaki parayı da alıp gideyim hemen ben bir.
Hani aa lan ben de bir tane para aldım.
Benim fazla zamanım kalmadı.
Af ya yine kilit açmaydı ama anahtar nerede acaba?
Hayır.
Bitti.
Ah be.
Anahtarı nerede acaba? Ha para yeni toplayıp çıkacağız direkt, aramayacağız başka bir şey. Biraz paraları toplayıp çıkacağız.
He, para.
Nether portalından. Anladım.
Aurora ile konuşun diyor. Konuşalım hemen.
Aurana kim lan? Aura adam mı? Ben bir para topladım şu an, ben Nether portalından çıkacağım.
Nether portalına girmiyorum ki ben.
Oh tamam ya, böyle zafer yaptım. Ben de ne yapacağım biliyor musun?
He. He.
İçeriye gireceğim, para toplayacağım, Nether portalından geri çıkacağım sonra.
Johanna özü topluyorum ben şu anda.
Ben şu an Aurora ile konuşuyorum. Yıkık tapınağa girin ve Korona yüzü toplayın. O ne lan? Korona yüzü ne? Ben bilmiyorum.
Bilmiyorum da ben çıkıyorum hemen.
Bu mu lan?
He, çıktım.
He. Bu şeymiş. Beklesene ya, aynı ilerle.
Aurono ile konuşun diyor. Tekrar konuşalım.
Bekle. Konuşma. Beni de bekle. Aynı anda konuşalım. Ben koşup Nether portalına girmeye çalışıyorum yine. Hop girdim ve ayrıldım buradan. Kapatayım ya. Getirdim kardeş. Ağrın yola konuş. Harika çok tapar. Tamam. Yıkık. Ya bana yine yıkık tapınak diyor. Yeter artık.
Ben yıkık portalda bir yer buldum. Oradan şey aldım, anahtar. Aurono ile konuştuktan sonra.
Anahtar nereden aldın lan? Aa gördüm. Bu videoyu çok merak ediyorum ya. İnşallah bu benim sesim bundan daha, az öncekinden daha iyi. Ben izledim de
Yani iyidir ya.
bence iyidir. Az önce çok kötü gelmiş.
Video en az 15 dakika.
Uzaktan
Video en az 15 dakika olsun, bitireceğim arkadaşlar. Evet, Zafer.
Aynen. Ya çünkü bu hikayeli normalde 5-10 dakika yaparım.
Evet, 5-10 dakika yaparız normalde. Ama bu hikayeli.
Böyle aslında hikayeli oyunlar bulup çekebiliriz bence. Video fikri. Siz de video fikri verebilirsiniz yani. Sizin kararınız.
Boşluğu geçmek için
Açtım ben şu an ayrıldım buradan. Arinyo ile mi konuşacağım, evet. Arinyo sen de her şeyde beni çağırıyorsun.
Yaver Dana ile konuşun. Hemen Yaver Dana ile konuşun.
Boşluğu geçmek mi? Boşluk nasıl geçeceğim? Oğlum! Top arabasının içine girdim, beni attı. Ya ver dana konuş. Ya dana mı? <laughs> Oğlum altın muhafızları mı yeneceğim ben bir de?
Altın muhafızlar nerede ki?
Altın zulası muhafızlarını yenin ve onu alın. Ha, ilerlerde ya. İleri taraflara git oradan. Orada. Bu elemanlar mıymış lan altın elemanlar? Ben bunları yok ederim.
Şu aksolot gibi olanlar mı ki?
Aynen. O köpekler işte. Onların yanına git, onları öldürmüş falan filan galiba. O mevzu. Aa! Parayı açtım ortadaki. Aha!
Yaver Dana ile konuşun. Ben yaptım görevimi, bitirdim.
Money, money. Ben niye haberden ayrı konuşmaya gidiyorum sen? Money yaptım. Money verdi bana orası. Şimdi ne istiyorsun?
Geçidi kullanın ve kısmet limana dönün.
Aa! Lan ben de aynı görevdeyim. Girdim şu an geçide.
Ben de girdim.
Aa, beni bir yere yolluyor.
Ben de.
Arigatou gozaimasu.
Arigatou gozaimasu.
Of of, bizi de ödev de.
Arkadaşlar bazen hafta sonları günde 2 video, hafta içi günde 1 video atabilirim.
Ha, belki bunu değiştiririz yani. Hafta sonu çok boşuz ya, daha çok yapabiliriz.
Evet, hafta sonu değiştirebiliriz.
Oğlum silah var mı?
Ama edit yüzünden geç gelebilir bu video biraz.
Silah var. Aynen.
Benim de silahımı aldı.
Aa, seyahat ustasına git. Ondan bir şey yapacağız herhalde.
Dana nerede? Yaver Dana ile konuşun.
Aa, karakterin zırhı falan var. Adamın yanına gitsene be. O ortadaki adam var ya.
Kasaba merkezindeki gezgin dostluğu.
Seyahat ustasına gitsene, seyahat ustasına.
Paolo falan nerede bunlar? Silah ustası yeri.
Baki.
Ha.
Baki Kısmet Limanı'na gideceğiz galiba oradan. Evet, Kısmet Limanı'na git. Gezineden. Gittin mi? Ben gittim şu an.
Yok. Ha, Paolo ile Isabel'le konuşayım.
Oğlum onlar kim ya? Ortadaki elemanla konuşuyor, seyahat ustasıyla.
Paolo.
Aa, orası zaten, kanka orası zaten burası. Oraya seyahat edilmiyor o yüzden. Şimdi ne yapacağız acaba burada? Bulursan söyle bana ne yapacağımızı. Şu Yaver Dana'yla ben bir konuşayım ya. Belki görev verir. Aa, Isabel ve Paolo silah mı verecek yani?
Hı hı.
Nereden? Ver bana silah ver. Silah ver. Anime kızı bana silah ver.
Hı hı.
Ya ben yemeni istemiyorum. Sen ver lan.
Kerem videodayız.
Ama küfür ettik sanki. Şimdi bu adam ne diyor ya? Dana ne? Oğlum ben silah alamıyorum buradan. Ha, bana silah sunuyor. Kanka ben kılıç alacağım, sen?
Ben balta alacağım ya.
Yani Bedrock'ta kılıç daha iyi ama söyleyeyim. Ben kılıç aldım.
İşte ama bu sunucusu. Dana ile konuşalım hemen ya. Yaver Dana. Video kaç dakika olmuş? 11 dakika.
İyi, daha 4 dakika var. Kanka bunu uzun yapacağız büyük ihtimal ya.
Seyahat ustası ile konuşun eski krallık.
Seyahat ustası. Ben de şu ana görevdeyim. Aa! Aa, eski krallığa git. Eski krallık görevi gönderiyor seyahat ustası.
Eski krallığa nereden gideceğiz?
Kanka nereden gitti? Seyahat ustasına git. Orada harita var ya. Oradaki şeylerden bak, onlara üstüne bas, tıkla.
Seyahat ustası nerede ki?
Seyahat et. Oğlum ortada direkt. Aa, bana özellik verdi.
He, seyahat ustası.
Baki adam bana özellik verdi. Acil gelmen lazım oraya. Özellik veriyor Yaver Dana orada.
Bekle hemen.
Aa, 104 canım oldu. Canım da çoğaldı.
Oradan haritaya mı tıklayacağız?
Ya harita. Oğlum ben bilmiyorum neredesin ya.
Şu an seyahat ustasıyla konuşuyorum.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Şimdi konuşmayı mı?
Hı hı.
Orada bir şeyler var ya, onların üstüne tıkla bir tanesini.
He ne? Hangisinin üstüne tıklayayım?
Ya oğlum eski krallığın ya. Hangisinin üstüne çıkmıyorum ben ya? Başka ne var eski? Zaten eski krallık açıldı sadece. Diğer hepsi kapalı. Ev dersen de orası zaten buraya açılıyor.
He, eski krallık.
Bak şimdi ışınlanıyor mu oraya?
Evet.
Ha. Belki seni bulurum ha. Bakayım ben bir. Aa, zindan
Olmazsa ben videoyu bugünlük tek bitireceğim bu videoyu.
Ne?
Olmazsa bu videoyu tek bitireceğim.
Niye ki? Ben oynamam.
Yani seni bulamazsam.
Yani bulursun oğlum, ben bugün boşum.
Yo, bulma değil, Minecraft sunucuda.
He. Ya oğlum bulamazsın, ne olacak? Konuşarak oynuyoruz işte, ben de haritada oynuyorum.
Dana ile konuşuyorum ben hemen.
Bak sana özel güç verecek orada. Konuş o adam.
Aa, çarpma.
Çarpma verdi değil mi?
Hı hı.
Bence kullanılır bu özellik.
Refah Vadisi zindanına giriş. Girişini bulun.
Oğlum zindan girişini arıyorum ben ya hala. Aa buldum.
Nerede?
Zindan girişini buldum. Galiba. Galiba bir tane portala girdim.
Refah Vadisi.
Ben de
Ha, buldum.
buldun mu? Portala mı girdin sen de?
Evet.
Tamam ben de girdim. Aynı anda doğabiliriz ya.
Evet.
Tamam. Ha, Refah Vadisi'nde bir tane macera tamamlayacağız şimdi. Kimi tamamlasak?
İşte macera yapmadan önce ben videoyu bitireyim. Video biraz uzun oldu.
Evet.
Yani
Ama zaten kendimizi bu sunucuda birbirimizi de bulamadık. Bence bu sunucuyu devamını getirmek.
aynen sever yani izleyiciler severse getiririz.
Hatta silek videoyu. Ha, bence bu sevilmez ya.
Bilmiyorum izleyiciler sever. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Yani severseniz sevdik yazmayı unutmayın.
Bye bye.
Sevdik yazmayı unutmayın. Görüşürüz.